Uşakları korumak günün yortusunda uşak gülüşleri hem çancaz sesleri ötärdi. Oluşta yaslanın hepsi uşakları pay aldılar. Büün dä onnar türküleri çaldılar, şiirleri okudular, oynadılar. Uşak başçanın menedjeri Anna Kraytor belli etti, ani bu takım yortular her yıl geçerlär.
Hem bizä büün geldi musaafirlär, bilim merkezin direktoru Konstantinova İrina. Ona getirdilär bizä bir meraklı stend, angısı annadacek bizä uşaklara Stepan Topalın yaşamasını.
Bu günü uşak başçasının musaafirleri Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezin çalışannarı oldular. Üüretmäk kurumuna Gagauz Respublikasının birinci prezidentinä Stepan Topalın yaşamasına adalı stendi baaşladılar.
Bu anaokulunda, angısı taşıyêr adını Stepan Mihayloviç Topal adına, geçer çok gözäl bir meropriyatiye, angısında uşaklar lafederlär ana dilindä, gagauz dilindä, çok gözäl söleerlär masal. Büün önemli postanovka olacek gagauz dilindä. Onuştan biz, bilersiniz, biraz eveldän bir annaşma imzaladık, angısının içerisindä biz onnara metodik olarak bir yardım edecez. Bizim kolegalar hazırladılar bir stend, informativ bir stend, angısı adalı, bilersiniz, birinci prezidentä Stepan Mihayloviç Topala.
Kirez ayın 1-indä Komradın baş meydanında Halklararası uşakları korumak günündä yortulu oluşları kararlêêrlar geçirmää. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.